üç, iki, bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımı bildiriyorum. iki bin altı yüz kanalındasınız. Arkadaşlar Nursema diye bir takipçim hediye istemiş benden. Biz de şu anda onu hazırlayacağız. Markam şöyle Q R kodunu okutabilirsiniz. Tutayım. Okutmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, hediye istemiş. Hemen şöyle hediyeleri yanıma gidiyorum. Bir adet bunu hazırlayacağım. Tam şöyle bir kutu seçtim. Arkadaşlar başlık istiyor Nursema iki tane. Biri Kuromi, biri Hello Kitty. Sanırım çocuğu için alışveriş yapıyor. Şu pamuğunu çıkarttım. Geri koyuyorum. Evet, bu hazır. Şimdi hediye paketini koyuyorum. Ay. Bunun düşmek var Nursema. İyi tut. Bu hazır. Ee, sonra yine şöyle Hello Kitty'li bir şey daha sipariş etmiş. Sonra şu hediye paketlerinden sipariş etmiş. Ben şunlardan sipariş etmiş. Bunları da koyayım. Evet, bir sürü var. Neler istedik, neler istediyse onları koyacağım. Arkadaşlar istediklerini söyleyeyim. Şöyle e, doğum günü kartları. Koyuyorum. Bir tane de şöyle kromlu bir defter istedi. Şuradan da bellidir. Görünüyor.
Bunlar, bunun içinde eldiven, stres çarkı, son olarak da bunun içinde de peçete var. Onlardan istemiş. Şöyle tatlış bir kutu istemiş. Şimdi en çok alınan şeylerimden biri ince marker. Sonra şöyle bir tane Hello Kitty sipariş etmiş. Diğeri de neyliydi hatırlayamadım ama. Evet, bakayım. Telefondan bakıyorum. Ve siparişlere gireceğim şimdi. Gördüğünüz gibi sipariş tamamlandı. Bir dakika, o mu? Ha, bu farklıymış. O zaman koymaya başlıyorum. Kendi hatta gene tutayım. O zaman olmayanlar için. Q R kodunu okutup B R filan mağazalarınıza ulaşıp alabilirsiniz. Arkadaşlar bu biraz küçük geldi gibi bir şey. Ama sığdırdım hepsini. Umarım memnun olur. Şöyle oldu. Biraz toplu görünüyor. Arkadaşlar bugünkü hediye paketimiz de bitti. Nursema iyi ki sipariş ettim. Bu arada bedava. Siz de sipariş edebilirsiniz Q R kodunu okutup. Görüşürüz.